Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne izâ esâbethum musibetun gâlû inna lillahi ve inna ileyhi râciûn. Sadakallahul azim. Biz inanıyoruz, şahitlik ediyoruz ki musallada bulunan kardeşlerimiz her biri bir birer şehittir. Hükmen şehittir. Rabbim onlara şehitlik mertebesi ihsan eylesin inşallah. Müminlerin müminler üzerinde görevleri vardır. Bu görevlerinden birisi de ahirete uğurlanırken birbirlerinin ardından hüsnü şehadette bulunması ve haklarını helal etmesidir. Şehitlik mertebesine ulaşmasın için dua ettiğimiz kardeşlerimiz, isimlerini teker teker sizlere arz ediyorum. Bilal Gültekin, Enes Gültekin, Rümeysa Gültekin, Zehra Sena Gültekin, Yusuf Sinanettin Gültekin, Muhammed Selim Gültekin, Bekir Sadık Gültekin, Sümeyye Güner. Yavrularımızı, evlatlarımızı hali hayatlarında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman kullar olduklarına şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendilerine dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin.
Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, hatun kişi niyetine, uyduk hazır olan imama deyin azize.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim. Allahu Ekber. Allahümme akfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ünsana ve sagirina ve kebirina. İslam ve men teveffeytehu minna hussa haza hussati haza muhsinen fesli fi sani ve musibete büşra vel keramete ve zülfe bir. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Şimdi ise Rümeysa için namaz kılıyoruz. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine. Deyin azize.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Şimdi de Yusuf için, Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Subhanekallahumma ve bihamdike tebareke ve celle senâuk ve la ilahe gayruk. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala Hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Şimdi de Muhammed Selim Gültekin için, Allah için salata.
Allahu Ekber. Allahümme ekfir li hayyina. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Selamun aleyküm ve rahmetullah.
Ruhu için El Fatiha.
Bekir Sadık, Bekir Sadık. Evet. Evet, şimdi de Bekir Sadık Gültekin için. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allah için. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, şimdi de vasiyeti üzerine Bilal Gültekin'le Zehra Sena Gültekin'in cenaze namazlarını Murat Taştekin hocamız inşallah kıldıracak. Şimdi e, Zehra Sena Gültekin'in e, niyetini yapıyoruz. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha.
Evet, şimdi de son kardeşimiz Bilal Gültekin. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için El Fatiha.
Bir otelde bir felakete maruz kalmak suretiyle şu anda ebediyete uğurlamakta olduğumuz sekiz kardeşimizi Rabbimden kendilerine rahmetiyle tecelli etmesini niyaz ediyoruz. Makamları âli olsun. Az önce hocamın da ifade ettiği gibi inşallah şüheda sınıfında hepsini haşru cem eylesin. Tabii Mehmet Bey benim milletvekili arkadaşım olarak parlamentoda görev ifa ettik. Ailece uzun yıllar bir dostluğumuz, kardeşliğimiz söz konusuydu, vardı. Ve tabii şimdi bir komşuluk hakkını da ifa etmek için bugün buradayız. Rabbim bizleri inşallah cennetinde de birlikte haşru cem eylesin.
Tabii canımız yandı, yüreğimiz yandı ve şu anda da bu görevi ifa etmenin gayreti içerisindeyiz. Rabbim inşallah ebedi alemde de birlikte bizleri haşr-ı cem eylesin. Tüm ailesine, milletimize sabırlar niyaz ediyorum. Rabbim sabrın sonu selamettir, zaferdir temennisiyle kendilerine fatihalarımızı gönderelim. Ruhları için El Fatiha, makamları cennet olsun inşallah.
Yok yok. Zehra burada. Rümeysa. Rümeysa gelecek. Rümeysa. Ha, Rümeysa hangisi oluyor? En baştaki. Evet. En baştaki. Ha. Evet. Evet, bekleteceğiz. İki tane gitsin.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe.